Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on Şubat Çarşamba Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yedi koşulu bir Bursa programımız var ama akşamleyin de İstanbul'da dolu dolu dokuz koşulu bir programımız var arkadaşlar. Çünkü şartlı bir, bir yarış kalabalık e, kayıt olunca e, üçe bölündü. Haliyle yarışlar da biraz daha fazla uzadı yani. iki yarış ekstra oldu. Normalde kaç yarış olacaktı? yedi yarış olacaktı. E, zaten şartlılar bölünüyor arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Yani belli bir sayıya kadar e, aşarsa yarışlar bölünüyor. iki olur, üç olur veya dörde bölünen, hatta yeri geldi beşe bölüneni bile gördük. Çünkü bakıyorsunuz yüz tane safkan kayıtlanmış. E, haliyle yüz at birden koşamayacağı için sadece e, şartlara, şartlı bire mahsus bir de maidenlarda bölünme var. Arkadaşlar en azından bunu belirteyim. Bu arada e, sağ olsun e, arkadaşlar yorumlarda şimdi yazıyor <laughs> bana. E, ne oldu, uyudun mu diyor. Bizim Selçuk arkadaşımız. E, vallahi uyumadım daha da. Ama bugün program geneline baktığım zaman gerçekten e, bayağı uzun. Buradan Selçuk Demirci'ye de çok teşekkür ederim. Arada sırada uyarıyor beni. E, tabii bir de Nahsen e, arkadaşımız var. O da en azından e, samimiyetine güveniyorum. Sağ olsun, ben de e, sizler için gerçekten çok uğraşıyorum. İnşallah sizlere faydalı olabiliyorsam da e, ne mutlu bana. E, kolay değil. Bugün bir benim hastane muayenem vardı. Oraya gittim. E, iki buçukta falan orada oldum. E, uzaktı biraz da. Eve gelmem zaten saat dört buçuğu buldu. E, tam bir de yağmura denk geldik. E, inanın saat e, bir sandviç yaptırdım kendime. Hemen programa geçiş yaptım. Çünkü bir an evvel ben de bitireyim dedim. En azından bir Hekimoğlu dizisi vardı. Onu seviyorum çünkü onu seyrediyordum. E, onu rahat rahat seyredeyim dedim ama program inanın çok, bir de dokuz koşu olunca bitmiyor ya. Çalışmalar bitmiyor. Hadi video yapmamız, yapmamız fazla sürmüyor. Uzun sürmüyor da. E, tabii ondan sonra kayıt video sürmesi de program başı nerede baksanız yine bir saati buluyor. Ama e, oyun çıkarabilmem benim bayağı vaktim aldı. Ben bu kadar da e, çünkü takılacağım aklıma gelmedi. Çünkü bazı koşular inanın on dakikamı almıyor. Bazı koşular da inanın bir buçuk saatimi alıyor. E, tek tek tekrardan bakıyorum. Çıkarıyorum tekrardan sil, tekrardan bak. Yani eski yarışlarına bakıyorum. Eski galoplarına bakıyorum. Yani bir de e, yeni galoplarına bakmıyorum. Çünkü yarıştan sonraki galobuna, eski galobuna, acaba o yarışta neler yapmış? İnanın çok ayrıntı var. Yani e, kolay değil. Şu anda saat tam bir, gece bir oldu. Ben şu anda işte videoyu çekmeye çalışıyorum. En azından İstanbul'u çektim. E, şimdi sadece bir Bursa programının videosu kaldı. Onu da hallettikten sonra en azından yayına vermeye başlayacağım. E, tabii bakın şu anda beş buçuk altıda desek, yani şu an abartı söylüyorum, net yedi saatim geçti. Ve en az da bir saatte öbür türlü gitsek sekiz saat sadece Bursa yarışı için. E, bir de yurt dışı yarışını azalım. Yurt dışı yarışı da yani kolay gibi gözüküyor ama inanın benim hiç sevmiyorum ben. O E, Happy Valley, Hong Kong, e, Happy Valley diyorum. Bu Mahali mi nedir o Valley koşusu, ben inanın ben orayı sevmiyorum. Orası da çok ters çünkü oranın e, istikrarı da yok. Yani verilen bilgilere göre, çalışmalara göre e, pek de e, sonuçlar çıkmıyor. O yüzden aslında ben hiç orayı yapmak bile istemiyorum. Yani en azından Gulfstream Park iyi, Saratoga iyi, öbür hipodromlar bayağı iyi. E, orada en azından ne verilen neyse onlar çıkıp geliyor. Ama burada tutarsız olduğu için de e, insanlar rahatlıkla yatabiliyor. E, o yüzden ben de pek e, güven vermiyorum buna. E, elim, elimden geldiğince yine yardımcı olmaya çalışıyorum. İnanın kolay değil. E, umarım sizlere bu konuda yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Geldik yine Bursa yarışına. En son Bursa'ya altılımızı tuttuk. Tutan arkadaşlar hayırlı olsun. Hiçbir arkadaşımızdan bir konuşma gelmedi. Ben sessiz oluyorum artık. Başka bir şey konuşmuyorum. Ama en azından evet, verilen oyun tuttu. En azından <laughs> bunu biliyorum ben. Gelelim bugünkü koşulara arkadaşlar. Birinci koşumuz saat on dört otuzdan başlıyor. Yedili plasemizin ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağından bir maiden yarışla başlıyoruz. üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında on safkan arasında koşacak olan bu yarışa baktığımızda iki nolu Firecracker, bir Trivales'in temsilcisi olan bu safkan Mustafa Çiçek'le start alacak olup son iki yarıştaki güzel ikincilikleriyle ve performansıyla bana göre rakiplerinin bayağı önünde gözüküyor. Bence kazanması e, pek zor olmayacak gibi görüntüsü var. Çünkü e, tay yarışı sonuçta. Burada bazen e, arada sırada konuşuyorum. Bakın iki üç yarış sıfır çekse bile tay üzerindeki fazlalıkları atıp e, farklı e, kimlikle farklı yarış sergileyebiliyorlar. E, öyle sürprizler oluyor zaten, sürekli oluyor. Ama bugün iki nolu Firecracker bana göre rakiplerinden bayağı ön planda. E, bu yarışı kazanmasını bekliyorum. O yüzden yedili plase ve üçlü ganyan ayağının açılış ayağında iki nolu Firecracker Mustafa Çiçek'ten benim sizlere önereceğim banko isim arkadaşlar. Bu oyun altılı ganyan içerisinde olmuş olsa yine benim bankoyumdu arkadaşlar. En azından bunu da belirteyim. Geldik günün altılı ganyan ayaklarına. Handikap on dört dişilere ait dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışına on bir safkan arasında koşacak olan bu yarışa baktığım zaman inanın burası biraz zor. Buraya mümkün olduğunca kadar biraz kalabalık at yazmakta bence fayda var. Favorisi de gelebilir, sonuncu at da gelebilir arkadaşlar. Öyle bir yarış. Yani burada bana göre e, hepsinin hemen hemen bayağı geliri var. Yani burası bilmiyorum artık burayı atlatırsak herhalde büyük ihtimalle altılı tutar diye düşünüyorum. Ben öncelikle Altınoğlu Özge ile önereceğim. Bu turbo temsilcisi. Anne de bir Yel Hanım temsilcisi. Yel Hanım zaten burada gördüğünüz gibi baba Yelhan e, Yavuz Gülercilere ait bir safkandı. Yani çok süratli bir yapıda bir safkandı. Zaten İzmir'de hemen hemen bütün yarışlarını hepsini seyrettim. Yani belki bir tane kaçırmış olabilir miyim? Bence sanmıyorum. Yelhan'ın hemen hemen İzmir'deki bütün yarışı seyrettim. Al bir safkanı zaten önde tempo kurup giden bir isimdi. Bugün Kadir Tokaçoğlu'la ben yine bu safkanı çok çok ön planda tutuyorum. Benim bugünkü favorim bu Altınoğlu Özge son yarışta zaten kazanan bir isim. Bugün yine e, artan nefesiyle daha da farklı e, işlere sebep olabilir. Yani çünkü birincilikten sonra bir yirmi dokuz gün ara vermesi bana göre çok mantıklı, çok güzel, e, isabetli bir karar. Çünkü safkan en azından kendini buldu. Hazırlıkları da iyi. Yani bugün ben de Altınoğlu Özge favori.
Tabi rakipleri var. Öncelikli dokuz nolu Ayza, bir Kara Kemal Aktan. Gerçekten bu orijin de çok mükemmel. Bu zaten e, bu safkan da e, Tarihat Tutumlardan çıkma. Bu e, bir de Tarihat Tutumların bir yan şeyi daha vardı. İsmi şu anda aklıma gelmiyor ama oradan zaten ekürü oradan çıkma. Bu Ayza'da iyi bir ekürden gelme. E, en azından e, şu anda Çağdaş Haşim Doğanların elinde ama e, Muhammed Bir Bilgin'le start alacak ama bu safkan bence şu altıncı yedinci hiç ölçü almayın. Bu safkan bugün çok iyi bir yarış koşabilir. İyi bir orijini var, iyi bir kanatına var. E, o yüzden dokuz nolu Ayza'yı yazacağız. Daha sonra yedi nolu Aşk Yolu, bir Kaysberg temsilcisi Onur Yıldız'la start alacak olan bu safkanda son yarışında aynı şekilde kazanan bir isim. Yine iyi hazırlıklarıyla bu yarışa geliyor. Daha sonra bir nolu Çağlayan Şelale, bir Kaysberg temsilcisi Mahmut Turan'la start alacak olan bu safkan rakiplerine oranla daha iyi performansa sahip bir isim. Biraz ağır kilo olsa da bugün bence yine etkili yarış koşabilir. Ve son olarak da iki nolu Polatlı Gülü, bir Özgün Han temsilcisi olan bu safkanda Kaancan Gökçeli start alıyor. Yine bu mesafelerin iyi bir safkanı. Zaten bu yıl güzel bir başlangıç yaptı. İki tane arka arkaya yarış kazandıktan sonra son iki yarışında dördüncülük elde eden bu safkan bugün yine iyi yarış koşmasını bekliyorum. altı, dokuz, yedi, bir, iki biraz daha rakiplerinin ön plana tutuyorum ama buraya at yazmak gerekir. Öncelik kimlere yazabiliriz fazla at yazarsak? Bence sekiz nolu Cihan'ın Gülü, bu Özgün Antay'ını Halil Kaplan'la e, kuponlara ilave edebiliriz. Ve son olarak da üç nolu Arzu Gelin. Bu safkanda bir Karsbek temsilcisi kuponlara e, yazabiliriz. Bu safkanda performans olarak e, çoğu rakibinden geri planda değil arkadaşlar. Yani hiç ihmale gelmeyecek bir isimler arasında. O yüzden bu ayağı altı dokuz yedi bir iki önce, daha sonra sekiz üç ama dediğim gibi bu ayak zor bir ayak. E, kalkıp favorisi de uzak yapar kazanabilir arkadaşlar. E, bu yarış içerisinde her şey olabilir. Yani öyle bir e, yarış. E, genelde bu tip yarışları zaten ilk ayağa alırlar. O yüzden e, bütün şeyimiz, e, <laughs> bombardımanımız, bütün sermayemiz ilk ayakta gidiyor bazen. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gelelim günün ikinci ayağına, şartlı dört. dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum yarışında on safkan arasında koşacak olan bir yarışta e, ben önceliği bir nolu Barlık Efe'ye vereceğim. Bu turbo tayı Muhammed Bir Bilgin'le bana göre bu grubun en etkili safkanı, en iyi safkanı diyebilirim. Hatta risk alınacak bir safkanı, e, yani günün teki diye geçebiliriz arkadaşlar. Yani bugün ben çok ön planda tutuyorum bu bir nolu Barlık Bey'i. Eğer Barlık Efe'yi eğer risk alayım derseniz arkadaşlar bana göre çok ideal bir safkan. Yani normal şartlar altında bu grubu geçmesi gerekir. Ama dediğim gibi şartlı dört yarış, e, bu, bir, bu tip yarışlarda hele bir de beşlik ayağın ayağında e, sürpriz sonuçlar çıkabildiği için ben buraya en azından eğer biri tek atamayanlar için en azından rakiplerini söyleyeyim. Öncelik dört nolu Kopan Kıyamet. Bu safkanla Nurettin Şen'le start alacak olup en azından hazırlık olarak da iyi durumda. Daha sonra iki nolu Abone, bir F M tayı Yunus Emre Yüksel'le start alacak olan bu safkanda iyi işlere sahip.
Ve son olarak da dokuz nolu Zekai Bey. Yine bir Gobak Bey temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan bu safkanda en azından son yarışı kazanan bir isim. Bugün daha iyi, etkili bir yarış koşmasını beklediğim bir diğer isim. Ama her şeyiyle bir nolu safkan bana göre rakiplerinin en az iki adım da olsa ön planda arkadaşlar. Daha sonra dört, iki, dokuz benim sırasıyla sizlere önerdiğim safkanlar. Ama dediğim gibi bir nolu safkan bende her türlü favori. Geldik günün üçüncü ayına, şartlı üç, üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışına yedi safkan arasında koşacak olan bir yarışa baktığım zaman en azından bir nolu Sarı Mermi, bu Scarface temsilcisi Yunus Emre Yüksel'le start alacak olup e, göstermiş olduğu performansıyla bana göre bu yarışı kazanması en normal sonuç olur arkadaşlar. Rakiplerine oranla en az bir saniye iki saniye yakın derece farkı da var. Eğer bu derece farkını bugün kendini gösterirse, yani kendi haline koşması halinde bu safkan bu rakipleri bence rahat geçmesi gerekir. Umarım bizi de yanıltmaz. Ben de o yüzden sizlere bir nolu Sarı Mermi'yi bugünün bankosu olarak sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim bugünkü limanım bu bir nolu Sarı Mermi olacak arkadaşlar. Günün dördüncü ayağı kısa vade yedi, beş ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışında buraya baktığım zaman sekiz safkan arasında koşacak olan bu güzel zevkli yarışta e, tabii her şeyle Tolga Yıldız'la start alacak olan bir nolu Toros Dağı, bu Kayseri temsilcisi her şeyle ön plana çıkan bir isim. Bu yıl koşmuş olduğu dört yarışın dördünde kazanan bir isim arkadaşlar. E, bugün e, yine grubun bana göre e, en şanslı ismi, yani kazanı normal olması gereken bir yarış. Yani bir nolu Toros Dağı kazanırsa zaten normal şartlarda da kazanması gerekiyor. Ama bugün zorlu rakipler, hatta biraz trajedi e, değişik koşturulursa o zaman işler değişebilir. Nasıl e, değişebilir? E, Toros Dağı biraz önlerde giden bir safkan. E şimdi burada bir iki safkan da önlerde kalkıp bu safkanın e, temposunu, ayarını bozmaya çalışırsa o zaman işler değişir. Yarış biraz da süratli gidebilir. Çaltepe geçen yarışında biraz startta takıldı ama bugün kalkıp startta, çünkü bu safkan her zaman kalan bir safkan değil. Bugün e, çünkü bu safkan da biraz önlere yakın gider. E, tabii bir iki rakip de bu safkanı bozmaya giderse o zaman sonda iki nolu Batman aslında Gündor arkadaşlar. Bu Tamerino'nun temsilcisi oldukça güzel ve bayağı ciddi işlere sahip bir isim arkadaşlar. En öncelikli olarak söyleyeyim, Batman aslında bayağı bayağı ciddi işlere sahip. O yüzden bir nolu Toros'tan en ufak bir e, ayar kaçmasından dolayı, yani ayarı bir kaçarsa önde, çünkü tempo kendi haline kurduğu zaman e, kazanıyor. Ama ayarı kaçırdığı zaman bu iki nolu Batman Aslanı hemen ensesine yapışır ve yarışı götürür arkadaşlar. Yani kalite bir e, safkan olduğunu da unutmayalım kesinlikle. O yüzden ben bayağı, eğer biri tek atıyorsanız e, inanın ağzımı açacak <laughs> değilim. Herkes zaten büyük ihtimalle A G F'nin de yüksek safkanı çıkar. Ama ben yine de iki nolu Batman Aslanı yanına ilave edip bu ayağı en azından e, rahat geçelim diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden ben bu ayağı bir ve iki olarak sizlere öneriyorum. Günün beşinci ayına geldiğimizde şartlı beş aprantilere ait, dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin iki bin, iki bin yüz metre kum yarışına geldiğimizde beş ve altı nolu safkanlarda ekürü olduğu bir yarış. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim bayağı çünkü e, Uyku da geldi. Çünkü gece saati <laughs> durduk. Bazı kelimelerim benim farklı gidebilir. Aman arkadaşlar şimdiden özür diliyorum. Yani affedin. Ee, ben öncelikli olarak bir nolu Körebe tutuyorum burada arkadaşlar. Fırat Arslan da bu Control Ring temsilcisi bu mesafenin en iyi safkanları arasında. Zaten bu yıl koşmuş olduğu iki yarışta birincilik, ikincilikle yani nedenle favori olduğunda, nedenle formda olduğunda e, görüyoruz arkadaşlar. Yani derecesi de rakiplerine oranla biraz daha ön planda. Ben bir nolu Körebe'yi e, burada benim favorim öncelikli olarak kuponlara yazacağız. En ciddi rakip olarak da üç nolu Daniels Doctor var. Rockmaster temsilcisi olan bu safkanda yine iyi performansıyla bu mesafe yatkınlığıyla bana göre bir nolu Körebe'nin en ciddi rakibi. Yani bu ayağı e, bir üç olarak e, yazıp bu ayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Çünkü bana göre grubun en iyi iki safkanı bu bir ve üç gözüküyor. Ama bu iki safkanın dışında at gelirse de sürpriz olur arkadaşlar. Onu da belirteyim. O zaman kimleri yazabiliriz? yedi nolu Lady Lipa. Muhammed Bir Bilgin'le start alacak olan bu Sanjiro temsilcisi her geçen gün formunda ama bir türlü aradığı birinciliğe kavuşamayan bir safkan. Bugün bakarsınız o boşluğu bulursa hiç affetmeyecek bir konumda. Sonuçta bir apranti yarışı arkadaşlar. Bunu unutmayalım çünkü apranti yarışlarında genelde hatalar oluyor. Olmuyor değil. Ya, Muhammed Bir Bilgin de bayağı tecrübelendi iyice zaten. Yarışta kazanabilen bir çocuk. O yüzden e, ilk şans, e, rakip olarak yazmak isteyenlere sürpriz hanesinde yedi nolu safkanı Lady Lipa'yı işaretleyelim. Daha sonra dört nolu Komşu. Yine mesafe tutan bir isim. Bu Kanekota'yı da e, Kaancan Gökçe ile yine etkili bir yarış koşabilir. Zaten safkan formda e, sırayla dört üç iki gidiyor artık sırada ne varsa onu göreceğiz ama safkanın bu mesafenin de iyi atı olduğunu unutmayalım. E, daha da sürprize kaçarsak artık burayı kapatmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Çünkü geride bir şey kalmıyor. Yani e, anlatmak istediğim ya bir üç geçeceğiz arkadaşlar. Eğer bir üçüncü at yazmak gerekirse de kapatacağız arkadaşlar. Bana göre bu ayağı kapatmak en mantıklı sonuç olur diye düşünüyorum. Ama bir üç öncelik, eğer bir üç riski alayım derseniz bir üç bana göre e, en ideal oyun. Ama kapatmak gerekirse bence de hayır diyemeyeceğim bir oyun. Çünkü bu kısraklara ait bir de aprantilere ait yarışta e, bu, bu ayakta her türlü sonuç da çıkabilir arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde bir Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışına e, buraya baktığımız zaman e, en azından bir performans olarak en iyi durumda gözüken beş nolu Prince Boran var arkadaşlar. Bu Trivales temsilcileri e, Tugay Alıcı da start alıyor. En azından çok formda bir safkan. Son iki yarışında ikincilik, üçüncülük elde eden bu safkanı bana göre tabii kayıtsız şartsız ilk safkan olarak yazacağız. Ama ben bu safkanın yanına bir at ilave etmenizi ısrarla öneriyorum. Bu da dört nolu Lighthouse Keeper olacak arkadaşlar. Bir Victor Galop temsilcisi, anneye baktığın zaman bir Undercover Soldier temsilcisi. E, Tolga Yıldız'la start alacak olan safkan bir kurtel arasından bir safkan. Bu safkan iki ay önce koşmuş olduğu tek yarışta sekizinci elde etti. Yani bu safkanın e, kanattığı mükemmel arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Bir Hot Chocolate diye bir at vardı. E, yine kurtellere ait bir safkandı. E, bu safkanın öz ana baba bir kardeşi arkadaşlar. Yani kaç e, milyon yarış kazanan bir isim yani.
Milyon derken milyon T L yani. iki üç milyon T L mi ne kazancı olan bir isim. Ana baba bir kardeşi, hadi onu da geçtik. E, bu sekizinci lig yaptıktan sonra iki ay aradan sonra çok ciddi dereceli işlere sahip arkadaşlar. Yani tabiri yerindeyse safkanın ayakları yere değmiyor. İdmanlarda baya baya ciddi ve güzel işlere sahip. Yani bugün e, her ne kadar beş numara safkan son performanslarında iyi de olsa bana göre dört numara Lighthouse Keeper'ı kesinlikle ihmal etmeyin. Baya dört beş veya beş dört artık nasıl kabul ediyorsanız iki safkan olarak geçmenizi ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ha çok mu sürpriz arıyorsunuz? Eğer bir at daha bomba arıyorsanız bir nolu Dipman'e de bir çarpı atabilirsiniz. Sonuçta bir Mendip temsilcisi ilk yarışındaki üçüncülüğünü de unutmamakta fayda var arkadaşlar. Ama dediğim gibi dört beş gruptan bana göre ayrılmış vaziyette. Ama bir nolu Dipman de üçüncü yarışında da farklı bir yarış sergileyebilir arkadaşlar. En azından sizlere bu şekilde e, anlatayım arkadaşlar. Benim bu şekilde önerim. Yani dört beş yazacağız. Bir at daha yazabilirseniz bir nolu safkanı yazıp bayağı bu şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.